Eğlence dünyasının sevilen ismi şarkıcı Şimal 2 yıl önce meme kanseriyle mücadele etmiş. O zor günlerini tüm takipçileriyle paylaşmıştı. 2 yıl sonra bu kez beyninde tümör tespit edildi. Ameliyatı sonrası ışın tedavisi başladı. Hastane odasında gözyaşlarını tutamayan şarkıcı o anları da sevenleriyle paylaştı.
Sen ya da ben fark eder mi?
Ne acı ki bu ilk değildi. 2 yıl önce de aynı zor yollardan geçmişti.
Sanırım kurtuldum.
Tam iyileşti derken beyninde tümör tespit edilen genç şarkıcı Şimal yaşadığı üzüntüyü bu videoyla paylaştı.
İnadına sevelim mi? Son bir şans daha verelim mi?
37 yaşındaki şarkıcı 2 yıl önce meme kanserine yakalandı. Tedavisi zor ama sevenleri hep yanındaydı.
Allah'ın izniyle ameliyat tarihi belirlenecek beyaz ilaçlardan sonra.
Parmağına ne taktılar?
O günlerde iyi haberi yine kendi duyurdu.
Hiç kitlem kalmamış, o kadar mutluyum ki. <laughs> Ağlamak istemiyordum.
2 yıl sonra kontrol muayenesinde kötü haberi aldı. Maalesef bu sefer beyin tümörüydü.
Eller günahkar.
17 Ocak'ta operasyon geçiren şarkıcı yoğun bakım süreci sonrası ışın tedavisine başladı. Bu videoyu da hastane odasından paylaştı. Ayna karşısında çektiği videoya "Sizi üzmek istemem ama gözyaşlarımı tutamıyorum. En kötü süreçten geçiyorum. Allah'ım sabır ver" notunu düştü.